Selam herkese. Bugün kristal videolarına başlıyorum. Ee, öncelikle kuvars grubunu ele almak istemiştim. Ee, geçen gün yaptığım e, ankette de kristal kuvarsı seçmişsiniz. O yüzden e, ilk gün bunu işleyeceğiz. Kristal kuvars konumuz. Şimdi kristal kuvars, e, şöyle göstereyim. Bu en basit, e, kolaylıkla bulabileceğiniz hali. Buna tamburlanmış e, kristal diyoruz. Böyle formları da var. Her formun da farklı bir anlamı var. Bunu daha sonra e, size anlatacağım. Yani mesela kütle formu var, kuru kafa formu var. <laughs> Var da var. E, formların e, ve geometrik şekillerinin hepsinin farklı bir enerji e, alanı oluşuyor. Bunları belki formlarla ilgili bir video çekerim. Orada konuşuruz. Öncelikle kuvars grubunu seçmemin nedeni e, piyasada çok kolaylıkla e, bulabileceğimiz taşlar olmaları. Sertlik dereceleri Morse'a göre yedi yedi buçuk e, derece civarında. Yani bu ne demek oluyor? E, suya dayanıklı, toprağa dayanıklı e, taşlar. İşte sitrin, ametist, pembe kuvars, bir sürü çeşidi var e, bunların. Ama totaline kuvars grubu diyoruz biz bunların. Bugün de işte kristal kuvarsı e, görüyoruz. Şimdi kristal kuvarsın özelliklerine biraz bakalım. E, şeffaf olması, bu aslında kuvars grubunun en saf e, hali olduğu için. Yani şöyle, taş saf, saflaştıkça aslında şeffaflaşıyor. Ne kadar şeffafsa o kadar saf bir taş oluyor. Yani o yüzden bu grubun en e, babası kristal kuvars bence. E, şöyle şeffaf olduğu için de e, ışığı kırabiliyor. Yani ışığı kırmak e, ne demek? Aslında ış, bütün ışığı içinde barındırdığı için, yani bütün renkleri, hani beyaz da bütün renkleri barındırdığı için yedi renge de sahip, ana renge, gökkuşağı gibi. O yüzden bütün çakralarla mükemmel bir uyum içinde çalışabiliyor. Yani bunu e, çakra dengelemede, çakra healing'de falan çok rahat kullanabiliyoruz. Yani destekleyen muazzam taşlardan bir tanesi. Onun dışında e, kristal kuvarslar e, piezoelektrik taşlar. Meditasyonlarda işte kendimizi geliştirebileceğimiz herhangi bir çalışmada e, çok güzel destek oluyorlar. Yani o pozitif enerjiyi yayıyorlar e, İçine yüklediğimiz niyeti büyütüyorlar. Bununla beraber başka bir taş kullandığınızda, şimdi kristal kuvarsın genişletme özelliği var. Yani trafo gibi aslında. Siz ona ne verirseniz o onu patlatıyor, etrafına yayıyor gibi düşünün. Bununla beraber kullanacağınız başka taşlarda da o taşın gücünü genişletiyor. Birçok taşın da ortak özellikleri var. Kuvars grubunun ortak özellikleri işte pozitifi negatife çevirmek gibi, dönüştürmek, e, meditasyonlarda iyi gelmesi, zihni rahatlatmak, enerjiyi dönüştürmek, negatif iyonları uzaklaştırmak, bunun gibi faydaları e, mevcut. Kristal kuvars çok saf bir taş olduğu için e, düşüncelerinizi de saflaştırır. O yüzden daha net kararlar alabilirsiniz. Daha e, kendinizde netlik hissedebilirsiniz. Onun dışında manevi çalışmalarda, algı genişletmede, çakra healing'de, e, arındırmada, evin enerjisini temizlemede, birçok şeyde bunu, e, bu taşı kullanabiliriz. Bir tane özelliği var ki ben buna bayılıyorum. E, kaydedici özelliği. Bu ne demek? E, ses kaydedici gibi düşünebilirsiniz bunu. E, genellikle böyle kristal kütleleri tercih edin bu şimdi anlatacağım şeyi deneyecekseniz. Çünkü onların enerjileri daha yoğun oluyor. Tamburlanmamışlar. Diyelim ki bir şey izliyorsunuz, bir şey kaydediyorsunuz. Belki bu videoyu izliyorsunuz, belki bir seminer ya da bir ders çalışıyorsunuz. Ya güzelce yıkayıp temizlediğiniz, kodladığınız, kodlamayı da başka bir gün anlatacağım. Kodladığınız kristal kuvarsınızı koyuyorsunuz masaya. Sizin de orada olmanız gerekiyor ama hani ben gideyim içeride oturayım, o kendi kaydetsin olmuyor. Sizin orada olmanız gerekiyor. Siz dinlediğiniz takdirde o da kaydettiğinde diyelim ki bir hafta sonra ya da bir ay sonra şu tarihteki şu dersi ya da şu kaydı bana hatırlat dediğiniz noktada size onun bilgileri akmaya başlıyor. Yani daha böyle biraz meditatif bir halde olmanız bu akışı sizin anlayabilmeniz için daha kolay olur. Onun dışında kristaller hayatımızın her yerinde var. Şu anda birçok teknolojik aletin içinde kristal kuvarslara rastlamak mümkün. E, uydudan tutun cep telefonuna, mikrodalgadan M R cihazlarına, yani birçok alanda, birçok cihazın içinde kristallerin gücünden faydalanılıyor.
Ee, ve bizim vücudumuzda da, omuriliğimizde, kulağımızda, beynimizde, kanımızda mikrokristaller geziniyor. Biz de kristalize bir yapıdayız aslında. Kristal kuvarsların e, kimyasal formülleri de silisyumdioksit. Bu silisyumdioksit bizim de içimizde dolanıyor yani. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.